Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zula'ya yeni bir tane katana diye bir bıçak geldi. Şöyle özelleştirmeden bakalım hemen. Böyle bir katana diye bir bıçak. Katana diye bir ünlünün şeyi galiba bu. Yani lakabı Katana. O yüzden Zula da böyle oyuna katana diye bir bıçak getirmiş. Şöyle Mardin haritasında bir bıçak maçı atacağız. Ama karşı takım hazır vermiyor. Hadi dostum hazır ver. Evet, başlıyor maçımız.
Katana burada Trabzon Uzungöl.
Evet arkadaşlar. Burada katana'nın sesini eklemişler.
Baş başla, sıkı oyna, boş yapma. Gemiler, favela, takım arkadaşın için doldur kar 98'i, sakın bizi ele vermeyin. Kadroyu arıyorum rekabetçi moda.
Zula'ya özel bir şarkı yapmış.
Seviyor sabotaj, kullanıyor ustura bıçak ya da tercih ediyor diggle'ını çekmeyi. Bizim klan kuvvetli, rüzgar gibi estik, evet yendik.
Evet.
Dalgalandı bayrağımız, hep göklere dedik.
Başlamasını bekliyoruz.
Dönüyor dünyam, Mardin'de yaşam. Dönüyor dünyam,
Evet, Mardin haritası da oyuna yeni eklendi.
Mardin'de yaşam.
Rakip takımı yok et.
Böyle katanamızı alalım. Bu bir bıçak aslında. Bıçak değil, bir kılıç aslında. İlk kez Mardin haritasında oynuyoruz. Oynuyorum ben yani. Şöyle başlayalım. Bıçak güzel gibi. Şöyle o. Ama çok kişi kapatıyor. Biraz kılıç gibi tutsa. Adam da çıkmadı karşımıza. Buradan tırmanabiliyor mu? Aha, buradan tırmanabiliyoruz. Harita başarılı bence, gayet güzel. Aha. Aa, vurdu bana.
Temiz iş.
Temiz iş. Lan bomba atıyor bize. Aha, öldük. Artı 4 basmış adam katanaya. Evet, biz önde başladık. 7-5. Karşı takım. Aha. La oğlum abi, bu adam C4'te oynuyor ya. Ayıp ama. Ayıp birader, senin yaptığın. <laughs> C4 almış.
Temiz iş. İkinci killimizi de aldık. Arkamızdan gelen var mı? Yok. Bir değişik geldi ya. Hani çok büyük gözüküyor ekranda. Bu ne yapıyor lan? Al bombayı.
İki kişi. Temiz iş.
Böyle iki kez vurması bayağı güzel. Nerede o? Dayı kaçma kaçma lan, nereye gidiyorsun? Lan. Oo, bunlar bana bıçak attı ama bomba atıyorlar ya. Haritayı da tam bilmediğim için iyi oynayamıyorum. Oo, F'ye basınca böyle yapıyormuş. Aha. Lan. Lan. Gel gel gel. Atla bombaya. Aldık bir killimizi.
Temiz iş.
Bu adam tehlikeli, artı 4'ü var. Ya gel lan buraya. Aha.
İki kişi. Temiz iş.
Öyle vuruyordum, adama denk geldi. Aha. Aa, bunda C4 var ya. Aa. Lan 3 canımız kaldı. Kardeşim bomba da atmayın ya. Bir oynayalım. Zula bunu bugün 3 günlük vermiş. Ben de hemen bir videosunu çekeyim dedim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ah gel. Al içinde patlat.
Temiz iş.
Aa, ben aldım. Adam AFK. Aha bizim adam. Lan. Lan bomba atma ya. Lan önümüzü görmüyoruz. Biri de C5 atanlar korkaklardır yazmış. Aynen öyle. Buradan nereye gidebiliyoruz acaba? Oo. Harita bayağı başarılı. Yani sevdim. Bir bomba sallasa oraya ya. Lan dayı kaç önümden ya. Gel gel, ben de bomba atayım biraz.
Temiz iş.
Silah bayağı, bıçak bayağı güzel ya. Saatlik o kadar iyi ama değil ama böyle iki tane bıçak. Oha. Lan.
İki kişi. Temiz iş.
Hayır hayır hayır, gelme gelme. Bak bomba atıyor, görüyor musun?
Üç kişi.
3 kişi aldık.
Temiz iş.
Hayır. Heh, eyvallah. Yedik bıçağı. 10 kilo almışız. 10'a yedik, bence güzel yani. Silah bayağı güzel. Yani ben çok beğendim. Hızlı değil ama vuruşu bayağı iyi. Hoş, hemen bombamı kullanmayacağım. Al gel. Lan nasıl ölmez? Lan benim kilimi çaldın Zeynep Yılmaz. Aa, ne oldu dayı?
Temiz iş.
Gel. Lan. Hayır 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 hayır.
Asist kralı.
Hayır atma.
Asist kralı.
Arkadan geldi. Zula videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, her 5 like geçtiğinde Zula videosu gelecek yani. Lan yok, gel gel gel.
İntikam.
Bir kişi aldık bombaya, güzel. Şuradan gel. Ya, yanlışlıkla bomba attım. Lan. Adam ölmüş, bombası beni öldürdü ya. Lan bir kasma oldu.
Beraber gidelim.
Ah, o iç yediler bizi orada. 12-11 gidiyoruz. Dındırın dırın dırırırın dındırırın.
Of, artı 3 basmış. Ben bu silah artı basmam. Silah güzel ama basmam yani. Bıçak daha doğrusu.
İntikam.
Lan. Ben alayım onu.
İki kişi temiz iş.
O güzel. Lan. Adam bizi aldı orada. 92'ye 71 kazanıyoruz. Ben de 14 kill aldım. Çok hızlı değil ama idare eder yani. Bence güzel bir silah.
İki kişi çoklu kıyım.
Çoklu kıyım. Ha, bizim adamımız burada. Hayır hayır, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim.
Maçı kazandın.
Zaten maç bitmiş. 16 kill'le ilk üçe giremedik ama 16 kill bence güzel. Evet, bakalım maçımız çıktı. Evet, 16'ya 13 gitmişiz. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda katana'yı inceledik. Bence güzel bir bıçak olmuş. Hız olarak o kadar iyi değil ama vurdu mu iyi vuruyor ve tam vuruyor. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.